Çocuklar, tekrardan merhabalar. Geçen hafta sizinle neler yapmıştık hatırlıyor musunuz? Geçen hafta sizinle korkularımızdan konuşmuştuk, endişelerimizden konuşmuştuk, değil mi? Korkularımızdan ve endişelerimizden konuştuktan sonra da bir tane güç şemsiyesi yapmıştık. O güç şemsiyesi bizi her şeyden koruyan bir şemsiyeydi. Korkularımızdan ve endişelerimizden, kaygılarımızdan bizi koruyan bir şemsiyeydi. Şimdi bu haftada bunun tam tersi olarak bizi bu hayatta en çok mutlu eden şeylerden konuşalım, tamam mı? İyi ki hayatımızda var dediğimiz şeylerden konuşalım. Biraz da onları düşünelim, anlaştık mı? Ve bunu yaparken de küçük bir etkinlik yapacağız birlikte. Şimdi iki tane kağıt isteyeceğim, yine böyle boş iki tane kağıt. Bir de böyle renkli kalemler. Şimdi bu renkli kalemlerle alıyoruz bir tanesini. Mesela yeşil rengini aldım ben. El kağıdın üzerine elimizi koyuyoruz ve elimizi çiziyoruz, tamam mı? Hadi bu şekilde elimizi kağıdın üzerine koyduk ve böyle bu şekilde elimizi çiziyoruz. Bakın ben elimi çizdim. Daha sonra bakın bu taraf boş kaldı. Bu tarafa da ister annenizin ya da yanınızda bulunan bir büyüğün elini çizebilirsiniz. Ya da yine kendi elinizi çizebilirsiniz. Onu da farklı bir renkle yapacağım ben. Siz de öyle yapın. Bu şekilde. Diğer elinizi de böyle bunun üzerine çizin. Böyle. Tamamdır. Diğer elimizi de çizdik. Şimdi ne demiştim ben az önce? Senin hayatında seni en çok mutlu eden şeyler neler? Bir düşün bakalım. Acaba nelerden en çok keyif alıyorsun? İyi ki hayatımda var dediğin şeyler neler? Yani nelere sahipsin sen? En çok sevdiğin şeyler neler senin? Yani kısacası şükrettiğin şeyler neler? Onları düşündükten sonra da bu parmakların üzerine birinin yardımıyla yaz, tamam mı? Böyle bu parmakların üzerine yaz. Mesela benim hayatımda annem olduğu için çok mutluyum. Babam olduğu için çok mutluyum. Abim olduğu için de çok mutluyum. Daha sonra arkadaşlarım olduğu için de çok mutluyum. Çünkü onlarla çok güzel, keyifli sohbetler yapabiliyorum. Oyunlar oynayabiliyorum. Arkadaşlarımı da buraya yazayım. Daha sonra öğretmenlerim olduğu için de çok mutluyum. Çünkü öğretmenlerim bana çok güzel şeyler öğretiyor.
Ve çok faydalı şeyler öğretiyor. Bak bakalım, bu şekilde bunları böyle yazıyoruz. İyi ki hayatımda var dediğimiz şeyleri böyle yazıyoruz. Ama bu iyi ki hayatımda var dediğim şeyler böyle oyuncaklarım da olabilir, bisiklet de olabilir ya da böyle çok sevdiğim bir yiyecek de olabilir. Mesela ben en çok çilek yemeyi çok seviyorum meyvelerden. O yüzden buraya çilek yazacağım. Buraya çilek yazabilirsiniz siz de ya da en sevdiğiniz başka bir yiyecek olabilir. Ya da kitaplarım hayatımda olduğu için de çok mutluyum. Çünkü kitaplarımdan çok güzel şeyler öğrenebiliyorum. Çok güzel yazılar okuyabiliyorum. Çok güzel resimler görebiliyorum kitaplar sayesinde. Daha sonra bisikletim olduğu için çok mutluyum. Oyuncaklarım olduğu için çok mutluyum. Ve bir odam olduğu için de çok mutluyum. Bakın bu şekilde hayatımda iyi ki var dediğim şeyleri, şükrettiğim şeyleri böyle yazdım. Siz de böyle düşünün bakalım. Hayatımda iyi ki var dediğiniz şeyler neler? Daha sonra onları bir büyüğünüzün yardımıyla buralara yazın. Şimdi bu ellerin içi bakın boş kaldı. Bunları renkli renkli her boyayabilirsiniz. Buraları böyle renkli renkli boyayabilirsiniz. Ama ben şimdi keçeli kalemle kalpler çizeceğim bu ellerin etrafına ve içine. Bu şekilde siz de böyle doldurun, tamam mı şeyleri? Ellerin içlerini böyle doldurun. Renkli renkli kalemlerle. Hatta ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Bu parmaklar var ya, bu parmakların her birini farklı bir renge boyayabilirsiniz ve o farklı renkler size sahip olduklarınızı hatırlatır. Şimdi ikinci olarak da ne yapacağız birlikte? İkinci olarak da sizden kocaman bir tane güneş çizmenizi isteyeceğim. Bakın böyle boş bir tane kağıda kocaman bir güneş çizin. Böyle büyük bir tane yuvarlak ve böyle güneş. Böyle. Güneş ışık saçıyor etrafa, değil mi? Bakın bir güneş çizdik birlikte. Siz bu güneşin içini boyayın ama, anlaştık mı? Ben şimdi boyamadım içini. Şimdi tekrardan bir düşünelim bakalım. Benim olumlu özelliklerim neler? Acaba hangi olumlu özelliklere sahibim ben? Sen hangi olumlu özelliklere sahipsin? Bir düşün bakalım. Mesela çok tatlı olabilirsin, çok güzel olabilirsin, yakışıklı olabilirsin. Şimdi onları düşünün annenizle ya da bir büyüğünüzle birlikte. Düşündükten sonra da buradaki güneşin bu boşlukları var ya, oraya yazın, tamam mı? Mesela ben yazıyorum. Mesela ben çok güçlüyüm. Çok cesurum. Daha sonra çok dürüstüm.
Bakın. İşte bu şekilde yazabilirsiniz. Sizin hangi olumlu özellikleriniz var? Bir düşünün bakalım ve o şekilde yazın. Daha sonra sağlıklıyım. Daha sonra güvendeyim. Buraya yazalım, güzelim de yazalım. Ve güneşin içini de sarıya boyayın. Bu da sizin olumlu özellikler listeniz. Hatta siz buna başka bir isim de koyabilirsiniz. Ne diyebilirsiniz mesela? Olumlu özellikler güneşim. Öyle de olabilir, değil mi? Güneşimizi boyadık. Bakın. Bu kenarlarına düşünün bakalım sizin hangi olumlu özellikleriniz var. Hepsini etrafına yazın. Bunu yaparken annenize de sorabilirsiniz. Mesela meraklıyım. O da bir olumlu özellik. Hemen yazalım. Meraklıyım. Tamamdır. Çocuklar, bugün neler yaptık sizinle birlikte? İki farklı etkinlik. Birinci etkinlikte ellerimizi bu şekilde çizdik. Çizdiğimiz ellerimizin üzerine de, yani parmaklarımızın üzerine de bizim iyi ki hayatımızda dediğimiz, şükrettiğimiz, en çok sevdiğimiz şeyleri yazdık. Ben bu eli boyamadım ama siz boyayın, anlaştık mı? Renkli renkli kalemlerle farklı farklı bir sürü renge boyayabilirsiniz. İkinci olarak ne yaptık? Kocaman bir güneş çizdik ve o çizdiğimiz güneşin de etrafına bizim olumlu özelliklerimizi yazdık. Sen de düşün bakalım senin nasıl olumlu özelliklerin var? Onları annenle birlikte bunun güneşin etrafına yaz. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.